Evet, Altın Koza'nın başlamasına birkaç gün kaldı. Halen davetiyelerimiz gelmedi. Bize program gelmedi. Duyurular yapılmadı. Ne tür bir çalışma var onu da bilmiyoruz. Yani şimdi az önce de söylediğimiz gibi Lezzet Festivali'nin yapılmasına bir buçuk ay var. Ee, şimdiden duyurular yapıldı, davetiyelerimiz geldi. E, tabii bunu valilik yapıyor. Altın Koza'yı Büyükşehir yapıyor. Büyükşehir burada sınıfta kaldı efendim. Ee, yani biz Aytaç Durak dönemini özlüyoruz. E, çünkü o günlerde e, bize devamlı e, kargoyla efendim bize teslimatlar gelirdi, programlar gelirdi, davetiyeler gelirdi, sinema biletleri gelirdi. Biz de hem e, bilgilenirdik hem onore olurduk. E, şu an bakıyorsun herkes kendi çalıyor, kendi oynuyor. E, yani Altın Koza amacı nedir? Kime hizmet ediyor onu da bilmiyoruz. Eğer Altın Koza sanata, sanatçıya, sinemaya hizmet edecekse bunu önce bizim bilmemiz gerekir. E, çünkü ben bir gazeteciyim, ben bir tiyatrocuyum, ben dizi oyuncusuyum, ben sinema oyuncusuyum, ben reklam oyuncusuyum, ben kamu spotu oyuncusuyum, ben belgesel oyuncusuyum, ben oyuncu koçuyum efendim, oyuncu eğitmeniyim ve ben Altın Koza'dan haberim yok. Altın Koza e, nasıl Altın Koza onu da bilmiyoruz. Neler olarak onu da gidiyoruz. E, yani kendi özel çabalarımızla e, bir yerlere. Evet. Altın Koza'nın daha geniş kapsamlı yapılmasını diliyoruz. E, sanata ve sanatçıya değer verilmesini bekliyoruz. Altın Koza gerçekten altın koza olsun. Yani yapılmış olmak için yapılmasın.